Teşekkür ediyorum. Beni davet ettiğiniz için size ve bugün beni dinleme inceliği gösteren bütün katılımcılara bu sanal ortamda şahsınıza teşekkür ediyorum. Ben izin verirseniz bir konuşmamı bir sunum haline getirdim. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. O bakımdan <clears throat> önce bir
Önce size
ekran paylaşımı yapacağım izin verirseniz bir iki dakikada hemen.
Buyurun. Tamam.
Zannediyorum şu anda bir şeyler görebiliyorsunuz, değil mi?
Evet, görüyoruz.
Tamam. Şimdi oynat moduna geçeyim ve konuşmama başlayayım izin verirseniz. Şimdi efendim verdiğiniz ödev ve bu başlık aslında üstüne bir dizi konferans vermemizi gerektiren bir başlık. Ama ben bunu olabildiğince kısa bir anlatımla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Uluslararası Müzeler Konseyi ICOM'un Eylül 2019'da Japonya'da Kyoto'da gerçekleştirdiği olağanüstü genel kurulda onaylanan yeni müze tanımını siz saygıdeğer katılımcılarla paylaşmak istiyorum. Burada müzeler geçmiş ve geleceği değerlendirebileceğimiz, bu amaçla diyalog kurmamızı sağlayan demokratikleştirici, kapsayıcı ve çok sesli alanlardır. Müzeler bugünün çatışma ve zorluklarını tanıyıp tanımlayarak toplum adına korumakla yükümlü oldukları eserleri ve kültür örneklerini gelecek nesiller için güvence altına alır. Her kesimden insanın bu kültürel mirasa erişimi için eşit haklar sağlar. Kar amacı gütmez. Müzeler katılımcı ve şeffaftırlar. İnsan onuruna ve sosyal adalete, bütün dünyayı ve insanlığı kapsayan biçimde eşitliğe ve iyiliğe katkıda bulunmak için toplar, muhafaza eder, araştırır, yorumlar, sergiler ve dünyadaki anlayışı bu yönde geliştirmek için çeşitli topluluklarla aktif olarak çalışır. Şimdi geçtiğimiz yıl dünyanın müzecilik alanındaki bilinen en üst düzeydeki organizasyonu müzenin tanımını bu şekilde yeniledi.
Şimdi açıkçası müze tanımının zaman içinde bu şekilde evrilmesi bana bir anlamda emperyalizmin günah çıkarması gibi geliyor. Zira 18. ve 19. yüzyıllarda kurulan büyük müzelerin, bildiğimiz büyük müzelerin, farklı kültürleri aynı mekanda sergilemek ve bir büyük uygarlığı temsil etmek kaygısı, bu müzelerin kurucusu olan ve gücü elinde bulunduran ülkelerin güçsüz durumdaki diğer ülkelerin tarihsel ve kültürel çevrelerini talan etmesini ya da yağmalamasını da beraberinde getirmişti. Bu zihniyet, bu emperyalist ve oryantalist bakış adeta şunu demekteydi: Tarih bizim işimiz, bizim sorumluluğumuzdur. Tarihi biz yazarız. Bu eserler bizim kurduğumuz müzelerde bir anlam kazanır. Bir şeyler söylerler. Kendi coğrafyalarında bırakırsak ziyan olur, yok olup giderler. Bu zihniyetin günümüzde de en azından belli bir ölçüde devam ettiği düşüncesindeyim. O bakımdan bu az önce size okuduğum tanımdaki o güzel satırları, güzel sözcükleri sistemin bir anlamda geçmiş yüzyıllarda işlediği günahları tazmin etmek amacıyla yazdığını düşünüyorum. Ama nedenle uygulamaya geçirilebilecek tabii açıkçası bu alandaki oyunculardan biri olarak kaygılarım olduğunda paylaşmak isterim. Yukarıda da bugün dünyanın en önemli müzelerinden biri olarak bilinen, belki de bir numarası olan Louvre'un Büyük Galerisi'nin kurulduğu yıllardaki bir görselini sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bu çerçevede hepimizin çok beğenerek gezdiği Louvre, British Museum, işte Berlin Eski Müze, Prado, Viyana Sanat Tarihi Müzesi, Hermitage, Metropolitan gibi müzeler aslında farklı ölçekte sömürgeciliği meşrulaştıran bir anlayışla kurulup günümüze kadar gelmiş müzeler. Bu ve benzeri müzeler rekabet gücünü yitirmemek, çağa ayak uydurabilmek amacıyla zaman zaman modern mimari dokunuşlarla gerçekleştirilen mekan çözümleriyle, yani o eski binaların içine yeni bir takım bölümler inşa ederek ya da modern mimari dokunuşlarla onları güncel hale getirerek, ilgi çekici, dikkat çekici hale getirerek ve artık olmazsa olmaz hale gelen dönemli sergilerle kapılarını güncel etkinliklere de açarak dünyada yaşanan sosyal ve politik gelişmelere olabildiğince duyarlılık göstererek varlıklarını sürdürmektedir.
Yukarıda yine Napolyon döneminde çeşitli seferlerde yurt dışından Fransa'ya, Paris'e getirilmiş kültür varlıklarının bir törenle, bir resmi geçitle adeta Louvre binasına, müzeye taşınmasını gösteren bir başka görsel görüyorsunuz. O ortadaki dörtlü at da milattan önce 4. yüzyılda yapıldığı söylenen Grek yapımı olan, sonra kim nereyi fethederse ona göre el değiştiren, en son Doğu Roma İmparatorluğu'na, İstanbul'a gelen, orada da Latin işgali esnasında yağmalanan, sonra da Venedik'e götürülen dört at, quadriga, Venedik meydanda görmüşsünüzdür tepede. Şimdi müzeler bu çerçevede o kadar önemli ki bazı büyük belli müzeler doğrudan o ülkeyi tarif ediyor. Örneğin Louvre denince otomatikman akla Fransa geliyor. British Museum dendiği zaman otomatikman akla İngiltere geliyor, Britanya geliyor. Ve hepimizin bildiği gibi 20. yüzyıldan başlayarak kapitalizmin bu alana da nüfuzu ile kültür sanatla ekonomi arasında önceki yüzyıllara kıyasla çok daha güçlü bir bağ oluşmaya başlıyor. Küresel ekonominin acımasız rekabet ortamında ülkeler, yerel yönetimler ve sermaye sahipleri kültürü, sanatı, imajlarını, itibarlarını ve sosyoekonomik durumlarını güçlendirmenin temel enstrümanlarından biri olarak görüyorlar. Bu ülkeler medya, kültürel miras, sanat ve yaratıcılık gerektiren tüm çalışmaları yaratıcı endüstriler şemsiyesi altında bir araya getirerek yeni kültür politikaları oluşturmaya başladılar. Bu alanın en önemli oyuncularından müzelerde kendilerini gerek müzecilik anlayışı, gerekse müze işletmeciliği bağlamında doğal olarak yenilemeye başladılar. Aslında temelde çok fazla bir şey değişmediğini görüyoruz. Fiziki bir takım değişiklikler dışında. Ana mentalitede çok büyük değişiklikler olmuyor. İşte sizinle paylaştığım bu ICOM'un yeni müze tanımının hem geçmiş yüzyıllarda yapılanlar için bir günah çıkarma, hem de insanın günümüzde bu alandaki gereksinimlerine cevap vermeye çalışmak gibi açılımları olduğu düşüncesindeyim. Kişisel görüşüm, bütün bu iyi niyetli güzel sözlere rağmen bu yaklaşımın samimiyetinin sorgulanması yönündedir. Neden böyle düşündüğümü tabii birçok örnek var ama buraya sığmaz. Küçük bir örnekle anlatmak istiyorum. Louvre, Guggenheim ve British Museum gibi dünya ölçeğindeki müzelerin sözde 21. yüzyıl Rönesansı'nın merkezi olarak nitelendirilen Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaklaşık 10 küsür yıl önceden başlayarak pozisyon almaları aslında ayrı konferans gerektiren bir konu. Ama yalnızca Louvre, Abu Dhabi ortaklığı üstünden gidecek olursak bu isim hakkı kurulacak olan müzenin kültürel ve sanatsal yönetimiyle ilgili danışmanlık hizmeti vesaireyi nazara dikkate aldığımızda 1.3 milyar dolar değerinde bir parasal işlem görüyoruz. O da yetmediği gibi Birleşik Arap Emirlikleri Fransa'dan 40 Airbus 380 uçak almayı taahhüt ediyor ve geçtiğimiz yıllardaki alımlarıyla toplayacak olursak da yaklaşık 10,5 milyara yakın 10.4 milyar dolarlık silah alışverişi var. 2 nükleer reaktör var. 817 milyon dolarlık çeşitli yatırım anlaşmaları var ve ayrıca Fransa'ya orada askeri bir üs açılıyor. Yani şunu görüyoruz ki müze aslında yalnızca bir müze değil. Fransa orada kültür ve sanat üzerinden belki bir zamanlar Napolyon döneminde talan ettiği coğrafyanın belli bir bölümüne şimdi elindeki kültür varlıklarının bir bölümünü yalnızca çok ciddi bedellerle ihraç ediyor. Ama bu hani kaşı beni kaşıyım seni gibi bir durum. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri de bu suretle Saadiyat Adası'nı bir kültür merkezi, dünya ölçeğinde bir kültür platformuna dönüştürüp parayı bastırıp çeşitli anlaşmalar buna eklemleyerek askeri vesaire satın alma anlaşmaları Saadiyat Adası'nı dünyanın kültür merkezi haline getiriyor. İşte nasıl getiriyor? Louvre'la, British Museum'la, Guggenheim'la ve diğer müzeleri ve koleksiyonları buraya çekerek. Şimdi müzecilik alanına yüklenen bu yeni tanımlar ne olursa olsun günümüzde izleyici kitlesini geliştirmek ve genişletmek, ziyaretçi sayısını arttırmak isteyen müzeler eğlence sektörüyle ve örneğin futbol ya da moda gibi tüketim kültürüyle rekabet eden platformlara dönüşmeye başladı. En ciddi müzeler bile en azından belli bir ölçekte popüler kültüre kucak açmak durumundalar ve bunu yapıyorlar.
Günümüzde teknolojinin gelişmesi, web, internet tabanlı çözümler, sanal gerçeklik, işte augmented reality, arttırılmış gerçeklik gibi uygulamalar müzelerde sergilenen birçoğu aslında bağlamından kopartılmış. Bu daha ziyade arkeoloji müzelerinde olur. Ki müzeler ve müzecilik bundan ötürü çok eleştiri almıştır ve almaya da devam etmektedir. Bu bağlamından kopartılmış objelerin ya da sanat eserlerinin sanal ortamda da olsa içinden çıktığı bağlamla ve ziyaretçiyle doğal olarak buluşturulmasını sağlamaktadır. Yani en azından siz onun koparıldığı bağlamın bir dijital temsilini yaparak onu onunla buluşturup nereden geldiği hususunda ziyaretçiye sanal ortamda da olsa bir fikir verebiliyorsunuz. Onu bağlamıyla bütünleştirebiliyorsunuz. Bu çerçevede bu takım dijital çözümlerin oldukça avantajlar sağladığı kanaatindeyim. Belli bir kesime sevimli gelmiyor ama ben bunu önemli bir kazanım olarak görüyorum açıkçası. Şimdi günümüzde müzeler yalnızca bulundukları ülkenin değil, dünya insanının gelişiminde de çok önemli rol oynuyorlar. Düzenledikleri farklı etkinliklerle farklı insan topluluklarını bir araya getirebilen uzlaşma platformlarına ya da dayatmadan, yukarıdan bakmadan, büyüklenmeden öğretmeye çalışan öğrenme noktalarına, öğrenme platformlarına dönüşüyorlar. Öyle ki eskiden teaching programs olarak adlandırılan programlar şimdi learning programs'e dönüştü. Yani daha alçak gönüllü bir yaklaşımla müzeler ve sanat platformları artık öğretme değil öğrenme programları yapıyorlar. Hepimiz bunu yapıyoruz. Bu kurumların çoğu destek programlarıyla yaşıyor bildiğiniz gibi. Bir bölümü para kazansa da ilke olarak müzeler ticari amaçla, kar amacıyla kurulmuş yapılar değil. Ancak ülkelere ve kentlere kazandırdıkları prestijle ve itibarla o ülkenin ya da kentin kültür turizminin gelişmesinde de en önemli rolü oynayan kurumların başında yine müzeler geliyor. İşletmecilik bağlamında nitelikli yönetim ve insan kaynağı, her şeyin başında insan var bana göre. Teknolojik altyapı, elektronik arşiv çalışmaları, stratejik iletişim ve pazarlama gibi aslında tüm işletmeler için 21. yüzyılda anahtar faktörler olan faktörler günümüzde müze işletmeciliğinin de olmazsa olmazları arasındadır diyebilirim rahatlıkla. Biliyorsunuz bu Covid-19 salgını <clears throat> fiziksel duvarların bir ölçüde de olsa dijital çözümlerle aşılmasını sağladı. Sanata fiziksel erişimin kısıtlanması gibi durumlara da hazır olmamız gerektiğini gösterdi. Bu bağlamda çevrim içi sergileri, dijital çözümleri, sanatın geniş kitleleri kucaklaması açısından çok önemsiyorum ve faydalı buluyorum.
Ancak yalnızca dijital çözümlerin bir sanat yapıtının yerinde ve doğrudan izlenmesi, deneyimlenmesi kadar da keyif vermeyeceği düşüncesindeyim. Bazı yapıtlar özellikle fiziksel erişim ve ilişki gerektiriyor. Bu bir gerçek. Bundan böyle sanat dünyasının tüm oyuncuları için dijital dünyanın dinamiklerini anlamanın, dijital ve sanal çözümleri fiziksel erişimle birlikte kullanarak hibrit yani melez çözümler üretmenin artık bir zorunluluk haline geldiği düşüncesindeyim. Diğer taraftan dünya gelecekte açıkçası dijital diktatörlüğe dönüşeceğinden korktuğum yeni bir sürece girmeye başladı. Covid kaosu da bu süreci hızlandırdı. Bu çerçevede de özellikle genç kuşakların 1984 başta olmak üzere George Orwell'in eserlerini okuyup değerlendirmelerini salık veriyorum bir abileri olarak. İçinde bulunduğumuz Covid-19 salgını dönemindeki duruma bakacak olursak, kendi penceremizden, kendi müzemizden şunu söyleyebilirim. Biz gerek müze, gerekse İstanbul Araştırmaları Enstitüsü diğer kurumumuz olarak oldukça hazırlıklıydık. Çünkü kuruluşumuzdan bu yana bunu bilerek değil ama çağdaş müzeciliğin gereği olarak zaten çok önem verdiğimiz dijital arşivimiz, web tabanlı çalışmalarımız vardı. 2008 yılında sosyal medya ve kamusal erişim programları birimlerimizi oluşturduk. 2012'de Google Arts and Culture'a onların davetiyle başlayan bir işbirliğimiz oldu. Türkiye'den katılan ilk özel müze olduk bu programa. 2019 yılında hayata geçirdiğimiz Osman Hamdi Bey'in Dünyasına Yolculuk sanal gerçeklik deneyimi ve son 10 yıldır çeşitli sergilerimizde kullandığımız hologram, mapping, game ve sanal gerçeklik gibi uygulamalar bizi içinde bulunduğumuz bu sevimsiz salgın döneminde de güçlü ve avantajlı kıldı. Ama bu gerçekten çok dinamik ve çok zor bir süreç. Bana göre işin püf noktası bu süreçte ziyaretçilerimizle dijital ortamda kurduğumuz ilişkiyi kapılarımızı fiziken açtıktan sonra da sürdürebilmek. Ki bu da çok kolay bir şey değil. Epeyce çalışmak gerekiyor. Salgın ve salgının neden olduğu ekonomideki küçülme ve teknik bir takım meseleler, yani örneğin işte ulaşım şirketlerinin çok daha yüksek fiyatlar teklif etmesi, sigorta programlarının fiyatlarının yükselmesi, yurt dışından getirilecek eserler söz konusu olduğunda gümrük prosedürlerinin değişmesi, sanatçıların, küratörlerin gidişi gelişi gibi bir takım sorunlar bizim de programlarımızı belli ölçüde etkiledi. Bu çerçevede bazı etkinliklerimizi iptal edip bazılarını da ertelemek durumunda kaldık. Temmuz 2020'de Arnavutluk sanatında toplumcu gerçekçilik başlıklı bir rüyanın inşası sergimizi açtık. Bu yeni dönemdeki ilk fiziki sergi açılışı oldu. 11 Ağustos'ta da minyatür sanatının güncel sanat yorumlarına odaklanan Minyatür 2.0 Güncel Sanatta Minyatür sergimizi açtık. Bu iki serginin salgın nedeniyle durağanlaşan sanat dünyamıza yeni bir nefes getireceği düşüncesindeyim. Araştırma Enstitümüzde ise çok güzel bir sergimiz var. Hafızayı Beşer, Osmanlı yazmalarından hikayeler. İki binada da hijyenik anlamda her türlü önlemi aldık. Ama film, müzik ve öğrenme programlarımızı şimdilik yalnızca dijital ortamda sürdürüyoruz. Yavaş yavaş salonlarımızı 1/4 kapasiteyle çalıştırmaya başlayacağız önümüzdeki aylardan itibaren. 2021 yılı etkinliklerimizi planladığımız gibi gerçekleştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Ama bunun olup olmayacağını salgının ve ekonominin güz dönemindeki gidişatı belirleyecek. Pek de parlak gözükmüyor açıkçası. Benim bildiğim müzelerin ve platformların neredeyse tamamı da benzer stratejilerle, benzer uygulamalarla pozisyon aldılar. Hep birlikte güz döneminde ne olacağını bekliyoruz. Dış temaslarımdan da anladığım kadarıyla bu dünyada da bu şekilde tezahür ediyor. Son söz olarak fazla uzatmadan şunu söylemek isterim. İKSV'nin Nisan 2020'de yayımladığı pandemi sırasında kültür sanatın birleştirici gücü ve alanın ihtiyaçları başlıklı araştırmada da ifade edildiği gibi küresel düzeyde yaşadığımız bu kriz sırasında kültür sanat kamu nezdinde en büyük birleştirici ve iyileştirici güçlerden biri olmaya devam ediyor. Böyle zor zamanlarda insanlar sanata her zamankinden daha çok ihtiyaç duyuyor. Salgının en ağır seyrettiği ülkelerden İtalya'da, daha sonra İspanya'da da ve bizde de örneklerini gördük. Karantinadaki insanların balkonlara çıkıp birlikte şarkılar söylemeleri, bu görüntülerin sosyal medyada en çok paylaşılan videolardan olması da bu ihtiyacın sonucu olarak okunabiliyor. Pek çok çalışma kültürel hayata katılım ile insanın iyi olma hali arasında güçlü bir bağ olduğunu gösteriyor. Ben de özellikle bu dönemde müzeleri insanın iyi olma haline en çok yardım edecek terapi merkezleri gibi görüyorum ve Covid-19 döneminde ruhu sıkılan herkesi müzelere, galerilere, sanat platformlarına, sanat etkinliklerine ve olanak sahibi tüm kişi ve kuruluşları da sanatı ve sanatçılarımızı desteklemeye davet ediyorum. Şimdilik bu kadar söyleyeyim. Soru cevap bölümünde de gerekirse daha uzatırız. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun.